Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün üç renkli olarak çalışılan bir örgü modeli hazırladım sizlere. Ben üçünü de renkli olarak kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz ana renk olarak ben yeşil rengi seçiyorum. Siz ana renk olarak beyaz kullanıp üzerine renk de kullanabilirsiniz. Ya da dilediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Modelim üç ilmekle yapılıyor. üçün katları olması gerekiyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde üçün katlarını ayarlamalısınız. Ben on iki ilmeğimi şişime attım. üç numaralı şişimle örgüme başlıyorum. Yeşil renk benim ana rengim olduğu için önce ön yüzde bir sıra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Dediğim gibi dilerseniz bu ana renk yerine beyaz renk kullanabilirsiniz. Ben rengarenk cıvıl cıvıl olmasını istediğim için hepsini de renkli olarak kullandım. İlk sırayı ön yüzden düz olarak tamamlıyoruz. Örgünün arka tarafındayım ve ikinci sırasındayım. Örgünün arka tarafında ilmeklerimi bu defa ters olarak örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi hemen renk değiştiriyorum. Mor rengime geçiş yapıyorum. Mor renge geçiş yaptığım zaman kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Sonraki bir ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Sadece örgünün iki kenarında bir tane ilmek örüyoruz. Sonrasında iki ilmek örüyoruz. Üçüncüyü atlatıyoruz. İki ilmek örüyoruz. Üçüncüyü atlatıyoruz. Kenar ilmeği ile sıramızı ön yüzü tamamlamış oluyoruz. Şimdi örgümün arka tarafındayım ve kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bu defa ipimi ön tarafa geçiriyorum. Aynı ilmeği tekrar atlatıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Aynı yeşil ilmeğimi atlatıyorum. İpimi arkaya alıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arka tarafta aynı şekilde örmeden atladığımız ilmeği tekrar atlatıyoruz. Diğer ilmekleri düz örerek bu şekilde iki sırayı tamamlıyoruz. Her renk iki sıradan oluşuyor. İki sırayı tamamladıktan sonra tekrar renk değiştiriyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Hemen başlangıçtaki ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Devamındaki bir, İki ilmeği daha düz olarak örüyorum. Başlangıçtaki üç ilmeği düz ördüm. Burada mor rengimin son ilmeği. Arkasında bakın yeşil ilmek var. Bu ilmeği atlatıyorum. Sonrasındaki bir, iki ilmeği düz olarak örüyorum. İki tane olan mor rengimin ikinci ilmeğini örmeden atlatıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek atlatıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz örerek örgümü ön yüzden tamamlıyorum. Tekrar şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini aldım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ön yüzde atlattığım ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Diğer iki ilmeğimi düz şeklinde devam ediyorum. Ön yüzde atlattığım ilmeği arka yüzde tekrar atlatarak devam ediyorum. Dediğim gibi her renk iki sıradan oluşuyor. İki sırayı tamamladık. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. Burada ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Tekrar ana rengimiz olan yeşil renge geçiyoruz. Bir kez daha birlikte modelimizi görelim. Ve sıra boyunca ilmeklerimizi düz olarak hepsini atlamadan sırasıyla örüyoruz. Hiçbir ilmeği atlamıyoruz. Hepsini de sıra boyunca ana renge geçtiğimiz zaman örerek devam ediyoruz. Örgünün arka tarafındayım. Ana renge geçtiğim zaman ilmeklerimi arka tarafta ters örüyorum. Model kısmında ise ilmekleri arka tarafta tekrar düz olarak örmem gerekiyor. Dilerseniz bu aradaki iki sıra olan ana rengi dört sıra altı sıra şeklinde artırabilirsiniz. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman hemen renk değiştiriyorum. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Bir ilmek atlatıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek atlatıyorum. Bu şekilde iki ilmek örüyoruz. Üçüncüyü atlatıyoruz. Sıra boyunca aynen devam ediyoruz. Ön yüzden renk geçişimizi yaptık. Arka tarafta ilmeklerimizi bu defa düz olarak örüyoruz. İpi ön tarafa alıyorum ve aynı şekilde atlattığım ilmeği tekrar atlatıyorum. Diğer ilmeklerimi ise düz olarak devam ediyorum. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman hemen renk değiştiriyorum.
Başlangıçtaki kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Önde yeşil ilmeğim var, bakın bunu düz olarak örüyorum. İki tane mor ip, ipiyle ördüğüm rengim var. Bunun ilkini düz olarak örüyorum. İkincisini örmeden atlatıyorum. Bundan sonrasında iki ilmeğimizi düz, üçüncüyü atlatarak örgümüze devam ediyoruz. Son iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve örgümün arka tarafına geçiyorum. Arka tarafta aynı şekilde ilmeklerimizi tekrar düz olarak örüyoruz. Örmeden atlattığımız ilmekleri ise ipi ön tarafa alarak tekrar atlat-, atlatarak devam ediyoruz. İsterseniz bu renkli bölümü her defasında farklı renklerle yaparak evdeki iplerinizle değerlendirebilirsiniz. Modelimizin ilerlemiş görünümü bu şekilde. Haroşalı olduğu için böyle kabartmalı bir görünüme sahip. Bebek örgüleri için isterseniz rengarenk ya da daha sade renkleri tercih edebilirsiniz. Ana rengi beyaz kullanırsanız daha sade olacaktır. Burası da örgümün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.